Ey kara düşleri aklayan gece, nurunda günahlar paklayan gece, ey içinde bin ay saklayan gece, sende nazil oldu Hazreti Kur'an, Kâinat görmedi böylesi gufran. Ey yüzleri Hakk'a döndüren gece, nurunda güneşler söndüren gece, ey şeytanı, şerri sindiren gece, yedi kat semada bütün kapılar açıktır seninle ta fecre kadar. Sen ki bir koca yıl özlenen gece, yolları aç, susuz gözlenen gece, sen ki on gecede gizlenen gece, sarsılır seninle gökler dilekten, İğne atsam yere düşmez melekten.